Merhaba sevgili Cumhuriyet Bayramımıza yaklaşıyoruz. Cumhuriyet'in 98. yılına geldik artık ve bu süreçte de Nilüfer Belediyesi tüm hazırlıklarını tamamladı. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları aslında Nilüfer'de çoktan başladı diyebiliriz etkinliklerle birlikte. Peki bu sene neler planladık sizler için, bunları konuşacağız. Hatırlarsanız geçtiğimiz sene pandemiye denk gelmişti Cumhuriyet Bayramı. Pandemi nedeniyle araç konvoylarıyla kutlamıştık Cumhuriyetimizin 97. yılını. Bu yıl yine özlemle beklediğimiz omuz omuza, yan yana o büyük yürüyüşte yine hep birlikte buluşacağız. Peki neler olacak? Bunu konuşmak üzere Nilüfer Belediyesi Başkan Yardımcımız Sayın Zafer Yıldız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Yankı, merhaba.
Merhaba. Şimdi ben biraz giriş yaptım aslında ama bundan sonra topu biraz size atalım. Neler olacak bu Cumhuriyet Bayramı'nda? Neler bekliyor Nilüferleri, Bursalıları?
Aslında bugün gerçekten Cumhuriyet'in 98. yıl dönümünü kutlamak için, büyük bir coşkuyla kutlamak için pırıl pırıl bir gündeyiz. Şu andaki hava tahminlerine göre de Cuma gün 29 Ekim günü yine böyle bir havayla Cumhuriyet'in 98. yıl dönümünü halkımızla birlikte büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Aslında bugünü çok bekledik, çok özlemiştik. Geçen yıl buruk bir Cumhuriyet kutlaması olmuştu biliyorsunuz. Pandemi dolayısıyla burada geleneksel hale getirdiğimiz Cumhuriyet Bayramı yürüyüşünü yapamamıştık. Biz de ne yapmıştık o zaman? Araç konvoyları ve kiraladığımız üstü açık otobüslerle konserler yaparak ve başkanımızın halkı selamlamasıyla Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamıştık. Bu sene gerçekten 98. Yıla büyük bir coşkuyla hazırlanıyoruz. Çünkü önümüzde Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken her yıl bu coşkuyu biraz daha artırmak istiyoruz. Ve bu etkinliğimizi biz aslında sadece 29 Ekim'e bırakmadık. 3 gün bu etkinliklerimiz devam edecek. Görüyorsunuz alanı
Evet, alan her zamanki gibi kırmızı beyazla donatıldı.
çok güzel bir şekilde süsledik. İleride hastane alanını yine konser için hazırlıkları başladı. Ve bu Cumhuriyet Bayramı'nın 98. yılını halkımızın yoğun katılımını bekliyoruz. Bu katılımla birlikte güzel bir şekilde karşılamayı, kutlamayı hedefliyoruz.
Evet, Cumhuriyet'in aslında Bursa'da kutlandığı önemli adres burası. Yüz binlerce kişinin bir arada olduğu bir adres. Birazdan o detaya geleceğiz. Yani 29 Ekim gününde burada neler yaşanacak bunlara geleceğiz ama öncesinde bugün mesela bayrak dağıtımları, ata posteri dağıtımları başladı. Biraz bununla ilgili bilgi alalım çünkü Nilüferliler artık onları balkonlarına asıyorlar, bir sembol oldu. Hatta Nilüfer'in dışında yurt dışlarında bile o posterleri, atamızın o güzel posterlerini görmek mümkün.
Şimdi şunu söyleyeyim. Gerçekten Türkiye'de 29 Ekim'i büyük bir coşkuyla, kalabalıkla ve yaptığı etkinliklerle kutlayan Nilüfer Belediyesi bu yılda o coşkuyu yeniden yaşatmak istiyor. Sizin de söylediğiniz gibi her yıl 30 bin, 40 bin civarında bayrak dağıtımı yapıyoruz. Bu bayrak sadece Bursa Nilüfer'de kalmıyor. Bursa'nın bütün ilçelerine, bütün evlerine girdiği gibi 81 vilayetimizin 81'ine de bu bayraklarımızı görebilirsiniz. Hatta sizin de söylediğiniz gibi geçen hafta yurt dışına gitmiştik biz. Almanya Hanau kardeş kentimize. Oraya giderken bile biz bu bayraklarımızdan götürdük ve orada bu bayraklarımızın bizde var olduğunu söylediler. Şu anda personelimiz tarafından 26'sı ile 28 Ekim tarihleri arasında saat 12.30 ile 19 arasında belediyemiz önündeki belirlenen noktalarda bayrak dağıtımı yapılıyor. Bütün halkımızı, bayrak ihtiyacı olan bütün halkımızı oradan bayrak almaya davet ediyoruz.
Evet, bu çok sembol oldu artık.
Evet.
Bir sembol olan diğer konuda hemen şu noktadan başlayan, yani şu beyaz arabanın durduğu yerden başlayan bir Cumhuriyet koşusu var. Öğrencilerle birlikte yarın başlıyor.
Şimdi evet.
Nedir bununla ilgili detaylar?
Yarın saat 10 civarında buradan bir Cumhuriyet koşusu başlayacak. Bu Cumhuriyet koşusunu da biz Nilüfer'deki ilköğretim ve lise öğrencilerinin katılımıyla gerçekleştireceğiz. Alınan izinler doğrultusunda yaklaşık 700 öğrenci katılacak. Buradan başlayacaklar, yaklaşık 1700-2000 metre civarında bir yolu kat ederek belediye önüne gelecekler ve orada ödül töreni yapılacak. Burada hem gençlerimizin bir arada olması, 2 yıllık bu bir arada olma özlemini gidermeleri hem de bir sembolik de olsa bir yürüyüş ya da koşu içerisinde olmalarını hedefliyoruz.
Şimdi
Yarın da hep birlikte burada o koşuyu izleyeceğiz.
evet, bekliyoruz bu arada değerli izleyenler. Şimdi şunu da sorayım. Bir sportif etkinlik daha var. Özellikle tenis. Bunun da yaklaşık 20 gündür devam eden bir tenis turnuvası var. Cumhuriyet Kupası diyebiliriz aslında. Podyum Park'ta devam ediyor. Bununla ilgili bilgiler nedir?
Şimdi Nilüfer Belediyesi'nin de paydaşlarından biri olduğu bir Cumhuriyet Kupası tenis turnuvası yapılıyor Podyum Park içerisinde. Bu 20 gündür ve birçok branşta çok sayıda sporcunun katıldığı bir etkinlik ve bu etkinlikte de sona doğru gelindi. Yarın saat 17.30'da da Kupaları verilecek başkanımız tarafından. Kupaları verilecek. Saat 17'de tenis turnuvası bitmiş olacak ve arkasından 29 Ekim sabaha saat 11'de başlayacak törenlerle akşama burada halkın katılımıyla büyük bir kutlama yapmayı hedefliyoruz.
Tam da ona geliyorum. Şimdi değerli izleyenler, 29 Ekim Cuma günü sabah saat 11.30'da çelenk sunma töreni var. Nilüfer Belediyesi Halk Evi'nin olduğu meydanda, yani Nilüfer Cumhuriyet Meydanı'nda, oraya bekliyoruz. Ama bunun yanında zaten burada kutlama programımız var. Hemen arkasında da konserle ilgili bilgiler var. Tam olarak ona gelelim başkanım. Şimdi akşam saat 18 oldu. 18.30 oldu. Yürüyüş 19'da başlıyor ama 18.30'da bir etkinlik daha var.
Şimdi sabah saat 11.30 civarı çelenk sunma törenini yapacağız. Çelenk sunma töreninden sonra saat 18 civarında yine belediyemizin önünde yanan Cumhuriyet Ateşi'nden Nilüfer Belediye Sporumuzun milli sporcularından oluşan 10 kişilik bir ekip ve başkanımız tarafından meşaleleri tutuşturulacak ve onlar alana gelecekler. Alanda yürüyüş sonrası da yine alanda yaptığımız bir platformda Cumhuriyet Ateşi hiç sönmeyecek ateşini sporcularımız ve başkanımız birlikte tutuşturacaklar. Şimdi biliyorsunuz Cumhuriyet yürüyüşü, Cumhuriyet kutlamaları dendiği zaman Bursa'da, hatta Türkiye'de ilk akla gelen yer Nilüfer Belediyesi'nin yapmış olduğu bu etkinlik. Bu etkinliğimiz bu gelenekselliğini hiç bozmadan yine Acıbadem'in önünde halkın toplanmasından sonra saat 19 civarında başlayacak ve hastane alanına kadar devam edecek. Ama şunu biliyoruz, bu zamana kadar olan çalışmalardan, bu zamana kadar olan Cumhuriyet kutlamalarından sadece toplantı Acıbadem'in orada olmuyor. Halkımız her yerden akın akın alana ve FSM bulvarına çeşitli yollardan geliyorlar ve kalabalık oluşturuyorlar. Burada gerek dağ bölgelerinden olsun, gerek şehir merkezinden olsun, gerekse şehir dışındaki ilçelerimizden olsun gelen vatandaşlarımız ellerinde bayraklar, yanlarında çocukları, ebeveynleriyle birlikte gelip yürüyüşe katılıyorlar. Ve bu yürüyüş burada yaklaşık 1,5 saat sürüyor. Biraz yavaş yavaş 1,5 saat sürüyor. Bu yürüyüş boyunca yine bizim çeşitli etkinliklerimiz var. Alanda taklarımız var, seslendirmelerimiz var ve 8 noktada da platformlarımız var.
Bu platformlarında hem davullu gösteriler hem ışık gösteriler olacak. Bunlarla birlikte buradaki halkın yürüyüşünü bir tempo almasını sağlamaya, coşku almasını sağlamaya çalışacağız. Bu konuda arkadaşlarımız bayağıdır hazırlıklarını sürdürüyorlar. Gördüğünüz gibi pazartesi gün başlayan alan süslemeleri halen devam ediyor. Cuma günü akşam bu coşkuyu hep birlikte yaşayacağız halkımızla birlikte.
Ve gecenin sonunda Athena bizlerle.
Evet, Athena hem gençlerin hem olgun gençlerin diyelim hepsinin ilgi duyduğu, sevdiği bir sanatçımız ve saat yaklaşık 20.30 civarında Athena'nın konseriyle etkinliğimiz son bulmuş olacak ve şunu da belirtmek istiyorum. Athena konserinden önce yine çok güzel sürpriz bir etkinliğimiz var. O etkinliği sürpriz olmasını istiyorum. Çünkü her yıl biliyorsunuz havai fişek gösterileri yapıyorduk. Hem karbon ayak izinden dolayı hem de doğada yaşayan canlıların zarar görmesinden dolayı havai fişek gösterisini yapmama kararı almıştık ve bu yılda yapmayacağız. Onun yerine çok daha etkin, çok daha güzel ve şunu da söyleyebilirim. Bursa'da yaşayan vatandaşlarımızın şu ana kadar hiç görmediği süper bir gösteri olacak. Bu sürprizi de orada görmelerini istiyoruz.
Evet, güzel bir sürpriz olacak. <laughs> Ben çok teşekkür ediyorum size. Özellikle Cuma gününü hepimiz iple çekiyoruz. Burada yine yüz binlerin buluşmasını izleyeceğiz diye söyleyebiliriz. Değerli izleyenler, şimdi şunu da söyleyelim size. Bu etkinlikleri de bizler de canlı yayınla ekranlara taşımaya çalışacağız. Şehir dışında olup da buraya gelemeyenler üzülmesin. Burada olanlar zaten gelsin de <laughs> burada olmayanlar da canlı yayınla bunları takip edecekler. Bugünlük bizden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.